Sayın Bakanımızın Genel Müdür Yardımcıları, Sayın İl Başkanım, değerli Hazırım, hepinizi şahsım ve kurum adına saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi Sayın Bakanımız da az önce ifade ettiler. 2024 yılında 60,3 milyon ziyaretçi, 61,1 milyar dolar ülkemiz turizmden gelir elde etti. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın geçenlerde bir açıklaması oldu. Biz turizmi stratejik bir sektör haline getirdik ve önemsiyoruz. Bu konuda da işte 2005 Bakanlığımızın hedefleri doğrultusunda 65 milyon ziyaretçi, 64 milyar dolar da gelir elde etmiş. Ben Trabzon için turizm sezonumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Sunuma geçmeden önce. Trabzon verilerimize baktığımızda ilk 4 ayda bir %17'lik artış söz konusu. Geçen yılki verilere istinaden 58.007 kişi konaklamamız var yabancıda. Yerli biraz düşüşümüz var. Tabii biraz sezon için daha yerliler için başlamadı. Ama toplamda 189.369 toplam turist. İlk 4 aylık verilere baktığımızda burada tabii yabancılar bizim için döviz girdisi yaptıkları için çok önemli.
Aleykümselam.
Burada milliyetlere göre baktığımızda ilk 10 ülkede yine her zamanki Suudi Arabistan 20 bin ziyaretçi 24 aylık rakamda.
Yolu tıkamışlar. Özellikle söyledim. Heyet var bugün, yapmayın diye. Biter efendim, o saate biter dediler. Bir tatbikat.
Bunu İran ve İsrail, Filistin asıllı vatandaşlar, Gürcistan, Bahreyn, Umman, Ürdün, Rusya olarak devam etmek görüyorsunuz.
Yol kapalı.
Ve burada Arabistan'dan %89 bir artış söz konusu. Her zaman olduğu gibi en çok ziyaretçi alan ülkelerin başında gelmekte. Burada diğer ülkeleri görmektesiniz. Irak, Mısır, Almanya, Kuveyt, Özbekistan olarak devam etmekte. Hemen hemen dünyanın birçok ülkesinden ziyaretçi alıyoruz. Burada grafiğe baktığımızda geçen yılki grafik üzerinde Mart ayında bir düşüşümüz var ama Nisan'da bunu artışla çıkartmış durumdayız. Burada kıtalara göre baktığımızda Körfez ve Orta Doğu yine en başta. Asya, Avrupa, Afrika, Amerika, Avustralya, Kuzey Amerika, Güney Amerika ve kıtası belirtilmeyen birçok yerden ziyaretçi almış. Yine burada 10 yıllık grafiği incelediğimizde pandemi döneminde biraz düşüşümüz var. 2022 yılından itibaren Trabzon ilimizde bir artış söz konusu. İnşallah 2025 sezonunda da bu artış devam edecek.
Konaklama tesislerine geçtiğimizde bakanlığımızdan Turizm İşletme Belediye olarak şu an için 206 Turizm İşletme Belediye tesisimiz. Bu %25 bir artış söz konusu. Odalar 7024, 15.018 yatak mevcut. Basit konaklamaya geçtiğimizde de 129 işletme, 3160 oda, 6422 yatak mevcut. Bu yeni çıkan 74-64 turizm amaçlı konutlara baktığımızda 59 adet yüksek nitelikli konut, 695 adet günübirlik konut. Bu konutlarda iptal edilen oluyor. Bazen artıyor, bazen düşüyor. Sezona göre değişiklik gösterebiliyor. Toplam 4977 oda, 9740 yatak mevcut. Toplam konaklama tesislerine baktığımızda toplam ilimizde 335 işletme, 754 turizm amaçlı konut, 15.161 oda, 31.182 yatak kapasitesine ulaşmış durumda. Bu her geçen gün artış gösteriyor. Geçen yıla göre %6 bir artış söz konusu. Burada ilçelere göre yatak kapasitesini incelediğimizde en başta Ortahisar ilçemiz yatak sayısına sahip. Çaykara, Akçaabat, Yomra, Maçka, Arsin olarak Sürmene devam etmekte olduğunu görüyoruz. Toplamda 31.182 yatak. Bakanlığımızın uygulamış olduğu sürdürülebilir turizm sertifika oranına baktığımızda başarılı bir şekilde şu an %79, hatta bu %82'lere geçmiş durumda. Tüm tesislerimiz bu belgede almaya başladılar. Birinci aşama ve üçüncü aşama olmak üzere. Acanta ve rehber sayılarımıza baktığımızda acantalarda da bir artış söz konusu. Şu an 325 acantamız mevcut. Turizm 72 tane profesyonel rehberimiz mevcut ilimizde. Kruvaziyer turizminde burada bir limanımız mevcut. Şu an yılın 2005 sefer gelmiş. Bu geçen yıla baktığımızda biraz sefer sayısında düşüklük görüyoruz. Bu tabi civar illere kayma durumu var. Biraz da limanımızın yetersiz olmasından dolayı biraz düşüş var bu sene. Bakanlığımızdan turizm işletme ve yeme içme tesislerine baktığımızda 13 tesisimiz 3850 kapasiteye sahip olduğunu görüyoruz. Gastronomi tesisi, özel tesis, birinci sınıf lokanta.
Bakanlığımızdan ilimizde 2 adet yamaç paraşütü bulunmakta. Bunlar Uzungöl ve Çaykara bölgesinde hizmet vermekteler. Deniz turizmine amaçlı turizm işletmeleri teknelerimize baktığımızda da 25 adet günübirlik teknemiz mevcut. 735 kapasiteye sahip. Burada havalimanı dışı verilerine baktığımızda ilk 4 aylık 472 gelen uçak sayımız var. Bu geçen yıla oranla %16 bir artış söz konusu. Bu da sezonun iyi geçtiğini gösteriyor. Gelen yabancı ziyaretleri havalimanından 24.648, giden uçak sayısı 472, giden yabancı 23.451. Burada gelen uçakların milliyetlerine baktığımızda Almanya birinci durumda 100 seferle, Azerbaycan 66 seferle, Birleşik Arap Emirlikleri 59 sefer, Suudi Arabistan'ı görüyorsunuz 54 sefer, Rusya, Bahreyn, Mısır, Umman, Gürcistan olarak devam etmekte. Uçak sayıları dağılımına baktığımızda devam ediyoruz burada. Toplamda 35 ülkeden 472 sefer gerçekleşmiş durumda. Havalimanı verilerimiz. 2005 yılı turizm sezonu planlanan dış hat geliş seferlerimize baktığımızda bunlar bu ay içerisinde başlıyorlar. Suudi Arabistan, Kuveyt. Burada yine en fazla Suudi Arabistan sefer sayısını 94, Kuveyt 28, Ürdün 28, Birleşik Arap Emirlikleri 26 sefer, Almanya 12 sefer, Irak 12 sefer. Bu arada Katar arttırdı. Geçen yıl bunların haftada 3 gün sefer sayıları vardı. 7'ye çıkıyorlar Temmuz ve Ağustos'ta. Umman 5 sefer, Azerbaycan 4 sefer, Bahreyn 4 sefer, Özbekistan. Burada ilk defa Türk Cumhuriyetlerinden sektörümüzle, valiliğimizin desteği, Büyükşehirimizin, bakanlığımızın desteğiyle bir etkinlik gerçekleştirdik. Bunu sektörümüz anlatır birazdan. 31 Mayıs'ta direkt tarifeli bir Taşkent, Trabzon uçuşu gerçekleşecek. İnşallah Türk Cumhuriyetlerinde misafirlerimizi ilimizde ağırlamaya başlayacağız. Burada sağlık turizmine baktığımızda 4 aylık verilerde Gürcistan en başta gelmekte. Azerbaycan, Afganistan, Almanya, buradaki sağlık turizmi hizmeti alan kişi sayılarını görmektesiniz. Bunlar tabii Sağlık Müdürlüğümüzün vermiş olduğu veriler. Ve 81 ülkeden 5838 kişi burada hizmet aldığını görmekteyiz.
Ve Trabzon sağlık turizminde bakanlık tarafından bütün hastanelere baktığımızda bir üniversite hastanemiz, 4 özel hastanemiz, 6 kamu hastanemiz, toplam 11 hastanemiz, 5838 kişiye hizmet vermiş sağlık turizmi alanında. Burada tabii bunun biraz ivme kazanması, valimiz ve büyükşehirimiz, ticaret odamız katkılarıyla biraz bu ivme kazanmıştır. İnşallah bunun devamına geleceğini ümit ediyoruz. Bu arada bakanlığımız da Sağlık Bakanlığı'yla bir protokol imzaladı. Sağlık turizminin daha hızlı ilerlemesi açısından önümüzdeki zaman içerisinde daha da bu artışları göreceğiz. Arz ederim.
Teşekkür ederiz.